Merhabalar, hoş geldiniz, geri geldiniz. Saat on beş yirmi. Ee, elde ikinci katlamayı yapacağız. Toplamda üçüncü katlama oluyor bu. İki. Evet, buzdolabındaydı hamur, hatırlıyorsanız koymuştuk. Bakın, ee, ne kadar ortadaydı, yayıldı ama ilk sefer kadar yayılmadı farkındaysanız. Çünkü ne yapsan soğukla da tutuyor kendini ama e, katladıkça da şeysi artıyor. Bakalım kaç derece? Oo, düşmüş. Kaçtı? yirmi üçtü. İlk başladığımızda yirmi üç sekizdi. Sonra yirmi üçe düşmüştü. Şu anda on dokuz buçuk derecede. Gözüküyor mu bilmiyorum buradan ama. Vallahi billahi. Şimdi bunu katlayacağım. Ee, elde katlamalarda dördüncü turda olmanız lazım. Yarım saatte bir gidiyorsunuz. Ee, bu dün bir saat bekleme buzdolabında mı olacak diye sormuş Sadiye Hanım. Zaten bir saattir buzdolabında. Yani bir, e, elimizde katladığımız ilk katlamadan sonra zaten buzdolabına koyduk. Bu buzdolabından çıktı. Şimdi ellerimi ıslatıyorum katlamak üzere. Ellerim ıslandı. Gene bakın böyle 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 ters tarafı hamur yürüyor. Bak bak. Ne kadar lastiklendi fark ediyor musunuz bilmiyorum. Oradan ne derece gözüküyor bilmiyorum ama evet bak şimdi geçen sefere göre daha top gibi. Görüyor musunuz? Geçen sefer toplanmıştı. Birinci katlama, yani birinci el katlamasından sonra toplanmıştı. Şimdi çok daha fazla toplandı. Bakın kendini şey yapmaya başladı. Güzel, şahane. Ee, bu aşamada buna bir saat sonra bir kere daha bir katlama yapabilirsiniz. Ee, ondan sonra biz toplam iki saat sonra sizinle tekrar buluşacağız. O arada yani şu anda on beş yirmi, on beş yirmi beş, on altı yirmi, on altı yirmi beş gibi bir tur gene buzdolabına giriyor. Ee, buzdolabına girdikten sonra bir saat sonra sizin hamurunuz toplanmadıysa bir kere daha toplayabilirsiniz. Elde toplayanlar lütfen yarım saatte bir katlamaya buzdolabında tutsunlar. Yarım saatte bir katlamaya devam etsinler. Bu arada bir hiç soru var mı bilmiyorum. Ona da bir bakalım. Bir şeyler yazdı, oradan geçti.
YouTube. Bu arada eller hamur içinde. Hayatımın hikayesi. Bakıyorum. Evet, makinemiz yoksa tek uçlu spiral mikserlerden yardım alabilir miyiz? Tabii ki alabilirsiniz. Zaten makine dediğimiz şey o. Ee, bu tek ucu olan spiral mikserlerin ev versiyonu. Olmadı elinizle devam edebilirsiniz. Tamam, galiba durumumuz budur. Şu anda çok da takip eden olmadı galiba. Yulaf unu kullanabilir miyiz? Hayır, yulaf unu e, yani ekmek yaparken gluteni olmadığı için istediğimiz o kabarmayı, aralara havacığı kapset, e, hapsetmeyi beceremez. Ama daha kek tipi doku, o dokuda bir kek yap, yani pardon ekmek yapmak istiyorsanız tabii ki yulaf unu kullanabilirsiniz. E, yulaf ununu bunun içine belli bir oranda koyabilirsiniz. Lezzete katkıda bulunur ama şey olmaz. Okşan Hanımcığım merhaba. Ee, yanıyor makine yapmışlığım var. Ne yanıyor? Anlamadım. Ruhal Güney. Yanıyor makine yapmışlığım var. Anlamadım ama neyse. Peki. <laughs> Makine yapmışlığınız mı var acaba, bu o mu demek bilemedim. Neyse. Evet, şimdi tekrarlıyorum. Şu ana kadar dört tur elinizde yapıyorsanız katlamış olmanız lazım. Makinede, yani makineden çıkardıktan sonra bizim bu e, üç, ikinci katlamamız, ikinci elde katlamamız. E, bir saat sonra bir kere daha katlayabilirsiniz. Eğer yeterince gelişmişse katlamayabilirsiniz. Totalde iki saat daha buzdolabında duracak. Katlamanız gerekiyorsa bir kere daha katlayın. iki saat sonra burada buluşacağız ve e, bir ön biçim verip ondan sonra biçim verip bugünün sorularıyla e, ne yaptık ne ettik bir üstünden geçeceğiz ve e, ekmeklerimizi buzdolabına gecelemek üzere atıyor olacağız. E, evet. Ne? Metal zeytinyağı görüken nereden alındı? Vallahi hatırlamıyorum. Ee, yani ta uzun yıllar evvel kantin için almıştım. İtalyan bir şey ama buradan aldım. Ama nereden aldım şu anda hatırlamıyorum. Sanırım Ayvalık'ta bir yerden aldım. Görüşmek üzere. O şu anda on beş yirmi, on altı yirmi, on yedi yirmi bir, e, iki saat sonra on yedi otuz, pardon on yedi otuzda buluşmak üzere. Bundan sonraki yayın on yedi otuzda. Gerekiyorsa arada bir kere daha katlayın ama buzdolabında tutmaya devam edin. Ben de şimdi buzdolabına koyacağım. iki saat, iki saat on dakika sonra burada artık biçim vermek üzere hazır olacağımızı düşünüyorum. Hamurun gelişmesine tabii ki bakarak. E, katlamanın amacını soruyorsunuz. Katlama hamuru yoğurmadan yaptığımız için o katlamalar gluten oluşumunu destekliyor. O sayede gluten oluşuyor. Katlamayı bu yüzden şey yapıyoruz. Katlama aslında yoğurmanın bir başka biçimi diyelim.
Tamam. on yedi otuzda görüşmek üzere hanımlar beyler.